Bugün doktordan çıkınca beni arayacaktın. Ne oldu? Ne dedi doktor? Anlat bakalım.
Bana yalan söyleyenlerin başına neler geldiğini gördüm.
Selahattin'i bir daha evin yakında yanında görmek istemiyorum.
Artık senin ne bu şirkette ne de evde yerin kalmadı.
O işler o kadar kolay değil Kadir.
Sen benim aklımdan çıkmıyorsun ki.
Sen de benim aklımdan çıkmıyorsun.
Ne oldu söyler misin? Kötü bir şey çıkmadı değil mi?
Mihri ona iyi bir anne olamıyor.
Yine başlama Sibel.
Biz onun gerçek ailesiyiz.
Ya ben ölürsem?
Seni Çok Bekledim yeni bölümüyle bu akşam Star'da.
Bugün doktordan çıkınca beni arayacaktın. Ne oldu? Ne dedi doktor? Anlat bakalım.
Bana yalan söyleyenlerin başına neler geldiğini gördüm.
Selahattin'i bir daha evin yakında yanında görmek istemiyorum.
Artık senin ne bu şirkette ne de evde yerin kalmadı.
O işler o kadar kolay değil Kadir.
Sen benim aklımdan çıkmıyorsun ki.
Sen de benim aklımdan çıkmıyorsun.
Ne oldu söyler misin? Kötü bir şey çıkmadı değil mi?
Mihri ona iyi bir anne olamıyor.
Yine başlama Sibel.
Biz onun gerçek ailesiyiz.
Ya ben ölürsem?
Seni Çok Bekledim yeni bölümüyle bu akşam Star'da.
Bugün doktordan çıkınca beni arayacaktın. Ne oldu? Ne dedi doktor? Anlat bakalım.
Bana yalan söyleyenlerin başına neler geldiğini gördüm.
Selahattin'i bir daha evin yakında yanında görmek istemiyorum.
Artık senin ne bu şirkette ne de evde yerin kalmadı.
O işler o kadar kolay değil Kadir.
Sen benim aklımdan çıkmıyorsun ki.
Sen de benim aklımdan çıkmıyorsun.
Ne oldu söyler misin? Kötü bir şey çıkmadı değil mi?
Mihri ona iyi bir anne olamıyor.
Yine başlama Sibel.
Biz onun gerçek ailesiyiz.
Ya ben ölürsem?
Seni Çok Bekledim yeni bölümüyle Cuma Star'da.